Hepinize merhabalar arkadaşlar. <coughs> Ya yine mi? Öf. Bugün e, Good or Bad Obby'ye geldim. İngilizcem de mükemmeldir. Gördüğünüz gibi ben şu anlık e, Bad'i seçtim, yani kötüyü. Kötü olarak şimdi Obby'yi bitirmeye çalışacağız. <coughs> Red, kırmızı ve siyah şeytan içinmiş. Şuraya bassak ne olur? He. Şimdi anladım, tamam. Hop. E ben şeytandım, hani kırmızıya diyebilirdim. Allah Allah. Arkadaşlar bunu part ikili yapabilirim. Çünkü birazcık uzun görünüyor. Arkamın ay önümüzde de melek arkadaş var. Hop, hemen hızlıca bitirelim. Arkadaşlar bu arada ben bir şey keşfettim. Yüzüm gözükebiliyormuş. Ben önceden şey katiller versus şerifler diye bir oyuna girdim. Oyunda yanlışlıkla şey bilmediğim bir tuşa bastım ve maalesef ki yüzüm gözüktü. O yüzden o videoyu sildim. Yani yükleyemedim, kusura bakmayın. Bakayım melek arkadaş arkamızda. Tamam. <clears throat> Hemen zıplaya zıplaya geçelim. Bir dakika, öksürmem gerek yine. <coughs> Neyse ki ölmemişim. <coughs> Sesim yine niye bu kadar kötü ya? Her hasta olduğumda böyle kötü ses tonu geliyor bana. <coughs> Ay. Hani lan benim merdivenlerim? Ne yapacağım lan? Heh. Tamam. Böyle geçiliyormuş, anladım. <clears throat> Geçelim tekrar. Hoppala. <clears throat> Ya ben niye kötü olmayı seçtim ki? Keşke melek olmayı seçseydim. Yani bu oyun da çok kolaymış he. Çok, ay harbi çok kolay. Ya hep aynı yerden, kırmızılardan, siyahlardan geçiyorsun yani, hiçbir şey yok.
<clears throat> Bari arkadaşlar. <clears throat> Eğer katiller versus şerifler oyununda oynamamı istiyor. Hayır ya. Eğer katiller versus şerifler oyununda oynamamı istiyorsanız lütfen beş like atın. Ve kanalıma abone olun. Yani benim şey kafalardan kaçtım diye bir videom vardı arkadaşlar. Bir dakika. <coughs> Anıracağım lan, anıracağım. Of. Abi yok harbi çok kötüyüm ya. Bir dakika öksürmem gerek. Tamam arkadaşlar, öksürüp geldim hemen. <laughs> Abi kusura bakmayın, az önce çok ay şey çok kötü ee, şey sıçarmış gibi oldu da yani kusura bakmayın. Önceki öksürüşüm çok kötüydü. <laughs> Hop geçelim. Arkadaşlar burada işte nerede kalmıştım ben? Kafalardan kaçtım diye bir videom altmış iki veya yetmiş iki kere falan izlenmişti. Ama onda yani bir tane like atan bile yok. Like atan babamın telefonundan like ettim kimse atmayınca. Annemin telefonundan da like attım. Yani lütfen videolarımı izliyorsunuz bari like da atın. Lütfen yani cidden ben emek veriyorum şuna. Benim hayallerim yani büyük bir YouTuber olmak. Küçük değil. Büyük bir YouTuber olacağım. Hatta <laughs> YouTuber'lık yapmayı nedenim. Birincisi Roblox oynarken çok sıkıldım. İkincisi ise para kazanmak istediğim. Ben de diğer YouTuber'lar gibi para kazanacağım. Ve para babası olacağım. Belki annesi bile olabilirim. Çok zengin olmayı düşünüyorum. İnşallah. Hop. Lütfen yani emeklerimin karşılığını verin. Bir dakika. Lan ay ay. Bir şey diyeceğim. Ben madem şeytanım aşağı doğru inmeme gerek ay aşağı doğru inmem gerek değil mi? Aa, burada çarpıştı merdivenler. Üf. Aa, steak yirmi dokuzdayım. Vay, acaba kaç tane steak var? Hop. What? Aa, hani biz kırmızı ve siyahtan geçebiliyorduk lan, yalancılar. Yine öldüm. Ay. Geçelim hemen. Hop, evet. Ve hop. Ne? Siz kimi kandırıyorsunuz lan? Çocuğu mu kandırıyorsunuz? Allah Allah. Arkadaşlar burada ben bunun hilesini de biliyorum ama yapmıyorum hilesini yani. Hilesi şu ayarlar kısmında falan bir şeyler bir şeyler yapıyorsun sonra geçiyorsun. Lan. Ama ya. Neyse.
Doğru, aslında bizim kırmızı ve siyahtan geçmemiz gerekiyordu. Ben niye beyaza bastım ki? Aha pizza çok lezzetli. Ve yine pizza çok lezzetli. Abi üç dilim konulur mu be? sekiz dilim koysaydınız ne güzel yerdik. Allah Allah. Ay. Lan bunu ben otelde gittiğim zaman şey. Bunda da Skydrive vardı ama bu kadar dik değildi. Ben kalp krizi geçireceğim. Ne? Kaymıyorum. He tamam, bundan şey biz ilerliyormuşuz. Hoppala. Hmm. Hmm. Neden koymuşlar ki? Ne? Ay. Hop. Hop. Ne? Ay, burnum da akmaya başladı. Ni? Tamam. Şimdi tahmin edeceğim. Size sonuca nereden geçmeliyim? Buradan diyorsanız like atın. Buradan diyorsanız abone ol. Tamam, nereden geçeceğimizi zaten biliyoruz arkadaşlar. Lütfen like atın. Ama benim beyaza basmam yasak lan. Yani, <laughs> körüm galiba ben. Tamam. Ee, beyazlar da yukarı doğru gidiyor. Ben de aşağı doğru gidiyor. Çünkü ben şeytan oldum. Hmm. Bu arada arkadaşlar oyunun adı Good or Bad Obby. Ben çok güzel geçtim gördüğünüz gibi. Videoyu bir yine on beş dakikalık falan yaparım. Ay. Bu kadar hastayım yani, hesap edin okula bile gidiyorum. Şu anda saat kaç bakayım? Saat on bir on yedi ve ben saat birde okula gidiyorum. Ama okula gitmeden önce video çekiyorum ya. Hesap edin şunu. Hesap hesap. Allah Allah. Ay. Ben yine kardeşim bana katılmış öf ya. Bu arada arkadaşlar kardeşime de şey istek atmak istiyorsanız kardeşimin adı Angel Teslim. Angel Teslim. Kardeşimin adı normal hayatta yani gerçek hayatta Teslim değil ama yine de o Teslim ismini sevdiği için öyle koyuyor. Ben ise böyle normal kendi ismimi koyuyorum. Kardeşim kendi ismini beğenmiyor herhalde. Kardeşim bu arada hala kanalıma abone olmamış. Ona da buradan sesleniyorum. İzliyorsan lütfen kanalıma abone ol. Allah Allah. İnadıma mı yapıyor anlamıyorum ben de. Kanalıma abone olsun. Tamam. Herhalde bu şey elli level'lık bir yer ya. Ben de anlamadım. elli level'lıktır. Ay. Çok salağım <laughs> ben.
Ay hiç de melek göremiyorum he. Meleklerin sayısı azaldı galiba. Arkadaşlar neyse, video çok uzamasın diye ben şey videoyu kesiyorum hemen birazcık. Tamam arkadaşlar, birazcık kestim, şimdi videoyu geri açtım. Hoppala. Lan lan. Ay kafam dönüyor. Ay. Burnum da akıyor ya, o kadar hastayım ki. Yine de okula gidiyorum arkadaşlar. Tabii bu son hafta ama yine de okula gidiyorum. Cidden son hafta olmasına rağmen. Bu arada yok, ay beden dersi var bugün, ilk iki ders, yoksa okula gelmezdim. Yani. Şeytanın mızrağından geçiyorum şu anda. Hop. Tamam, kolaymış. Şeytanın mızrağı niye kırmızı? Niye siyah yapmamışlar? Ben bir good... Ay, ay tamam. kırk sekizinci level'dayım. Oley. Ay Noob'un kafasına tırmanıyormuşuz ya. Wee. Lan. <laughs> Ha, oyunu çok güzel yapmışlar. Çıkalım çıkalım çıkalım. Ve son son şeydeyiz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, başarabiliriz. Yapalım şunu. Haydi yapalım. Bir dakika lan. Ne? E oraya nasıl gideceğim ben şimdi, aşağı mı gitmeme gerek? Arkadaşlar düşünseniz atlıyormuşum şuradan. Hop. Wow! İnanamıyorum. Obby'yi hızlıca bitmenin yolları. Ay. Obby'yi hızlıca bitirmenin yolları part bir. <laughs> Ne? Bitirdim mi? Ay S L M. Kırmızı şeyden alalım. Mi, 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 mi. Hmm. Vay canına. <laughs> Mükemmel oldu. Güzelmiş he. Hop. Ne, ne, lan. Ne, ne. <laughs> Oyun mükemmel. Lucky Block'tan ne? Ha bunu milleti öldürebiliyor muyum? Yeah. Hadi gelin sizi de öldüreyim. Yeah. Gel lan buraya, seni geberteceğim. Gel. Lan gelsene. Ben bir şeytanım. Lan. Lan uçuyor. Oha. Ay. Lan lan. Gelsene lan buraya.
Ay. Şişman bir kediyim diye bana neler yapıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Heh, ne oldu lan, geberttim seni, ne oldu? Çok eğlencelisin. Ama bak ondan bende de var ha. Bak ben de uçabiliyorum. Şükret oğlum bak. Şükret oğlum, oyunu çok iyi bilmiyorum. Ya abi oyunu çok iyi oynuyor ya. Öf. O zaman ne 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 ne. Ay. Hop. Söyleme cenimi. Ay. Ne oldu lan, yine öldün? Ne oldu? Hmm. Bir daha öldüreceğim seni. Bir daha öldüreceğim. Yeter ki öl. Seni de öldüreceğim. Seni de öldüreceğim. Ay nerede o ya? Nereye gitti? Nereye gittin lan? Ye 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 ye. Yüzümün üstünde de bir tane şey var. Ben tatlış bir kediyim. Ama o kadar tatlıyım ki hepinizi öldüreceğim. Speed yirmi beşte koşacağım ben. Hmm, kimse kalmamış arkadaşlar oyunun şeyinde ya, bitişinde. Neyse o zaman arkadaşlar durun. Hemen en yükseğe çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireceğim. Ee, görüşürüz. Bir de kalan birisi Ela yazmış. Benim adımı nereden biliyorsun lan? Neyse. Kanalıma abone olun yazayım hemen. Kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. Neresi? Söyle bayan yazayım hemen. Lan bu nereye gidiyor? Neyse arkadaşlar, kanalıma abone ol. Ela diyor birisi. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz, artık çok uzattım. Biz de on beş dakikaya doğru gidiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Oğlum bakın gelirsem hepinizi keserim he. Abla diyor. Abla derken Ela abla. Ben mi yazayım hemen? Bekleyin, ben birazcık sohbet edip geliyorum. Evet arkadaşlar. Meğerse bu benim kardeşimmiş. Kardeşimmiş. Adını değiştirmiş salak. Neyse arkadaşlar, ama ilk adı yine Teslim. Ay, Angel Teslim. Şimdi ben Brookhaven'a giriyorum kardeşimle beraber. Hepinize bay bay diyorum. Görüşürüz.